Hediyenin en iyisi zaman höşmerimleri.
Yeşilli Cami karşısı, Hisariçi Yonca Caddesi, Toplu Taşıma Merkezi ve Paşa Alanı Çengel Caddesi şubelerinde sizleri bekliyor.
Özel aydınlatma sistemiyle ışıklandırılan yazı ve bayrak terminal girişinde şehre gelenleri karşılarken yolcular ve terminal çalışanları ise durumdan memnun. Balıkesir Terminalinde otobüs işletmesi sahibi olan Özcan Şengörenoğlu, Belediye Başkanı İsmail Ok'u yaptığı hizmetten dolayı tebrik etti. Terminalde çalışan Süleyman Keskin, Türk bayrağının sembol olduğunu kaydetti.
Eğer Türklüğünden şüphe eden varsa kaldırsın. Demek ki Türklüğünden şüphe ediyor. Türklüğünden şüphe etmeyen hiçbir insan o yazıyı oradan kaldıramaz.
Gurur duyduk, mutlu olduk. Tamam, bu ne mutlu Türk'üm yazısı kalması lazım burada yani. Çünkü bu yazı her yerde olması lazım. Bak her yerde. Ben Kıbrıs'a dair askerlik yaptım. Önce vatan yazısı vardı. O yazıyı dahi biz tamirat yaptık yani mesela.
Balıkesir Otogarı'na verdiği bu değerin neticesinde bu yaptığı güzel hizmet gerçekten Balıkesir'imiz için çok ses getiren bir şey oldu.
Buna söyleyecek bir laf var mı? Yok.
Şimdi bütün yolcular bayrağın altından geçip otogara gidiyorlar.
Evet, buradan geçerken selam verecekler herkes. Bizim sembolümüz bu Türk vatandaşı olarak. Bunu kimse bozamaz. Allah'a şükürler olsun. Biz bunun altında yaşıyoruz. Bunu bozamazlar. Bunu yıkamazlar. Türklüğümüzden vazgeçtiremezler bizi. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Balıkesir Belediye Başkanı İsmail Ok, şehirler arası otobüs terminaline asılan bayrak ve yazıyla ilgili görüşlerini aktardı. Başkan Ok, Türkiye'nin alışık olmadığı dönemler geçirdiğini söyleyerek, Balıkesir'e daha önce temiz su arıtma tesisinde dev bir bayrak yaptırmıştık. Türkiye'deki en büyük led bayraklardan birisiydi. Şimdi de Balıkesir şehirler arası terminaline gururla ve iftiharla bir led bayrak yaptırdık dedi.
Türkiye son günlerde e, gerçekten e, bugüne kadar hiç alışık olmadığımız, e, Allah yazdıysa da bozsun, e, Türk milletinin her ferdi eğer bu yönde bir şey olursa da zaten gereğini yapacaktır. E, Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşadıklarını e, yaşamaya başladık, konuşmaya başladık. E, dolayısıyla e, bunlar son derece üzücü şeyler ama bu ülkede birileri ne yaparsa yapsın, emelleri ne olursa olsun, bu ülkenin evlatları ve özellikle de Balıkesir halkı, Kuvayi Milliye kahramanlarının torunları da bu vatanın Türk yurdu olduğunu, her karış toprağının şehit kanlarıyla e, yoğrulduğunu ve bizim bağımsızlığımızın teminatı da o ay yıldızı bayrağımızın dalgalanmasıdır.